Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o ne? Ha, buton koymuşmuş. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta şey yapacağız. Yanında birisi var, nefesi gelmiş olabilir. Şimdi biraz şurada tarlayı toplayalım. Evet, sen git de Firdevs'le televizyona bak. Niye? Şey nerede? Şurada. Olmamışı kırdık. Daha kapılar çıkmamış. Şurada koy. Ama sen git de Firdevs süsle.
Yok.
Niye?
Daha canım sıkılır.
Niye canı sıkılıyor? Başka olmuş yok. Şurada bir tane daha var herhalde. Şöyle yapsam olmuyor mu? Yok. Şöyle koyak. Şuna bak. Ay. Şöyle, şöyle, şöyle. Birazcık. Birazcık şöyle gidelim. Birazcık yemek toplayalım. Aa, benim ilk yaptığım crafting table. Dur birazcık yemek yiyelim. Patates de solla doğru. İki tane yesem bir tane doldur. Hadi. Hadi. Buradan. Bunların büyüme ihtiyacım yok. Şey yapacağım. Neydi? Yine yapsana. Evim var saat. Şöyle. Atla çift. Dur. Benim buğdayım yok mu? Biraz çiftlik yapak. Gel gel. Şurayı kırayım. Gel. Oha. Herkes geldi. Gelin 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 gelin. Şöyle yapsam gelirler mi? Hayır. Suya düşmeyin. Suya düşmeyin ya. Şimdi sudan nasıl çıkacaksınız? Çıkabileceksiniz mi? Çıkabileceksiniz mi sudan?
Onu boş ver. Onu sonra alırız. Sakın suya düşmeyin ha. Benim ev nerede? Harita nerede? Dur. Harita şu. Şöyle koyalım. Ben buradaysam o zaman şöyle gitmem lazım. Gelin. Gelin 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 gelin. Gelin ister mi? Gel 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 gel. Gel gel gel. Kuşa bak, kuşa kuşa. Şurada çukura düşmeyin. Gel. Bu arada yarın paten sürme videosu yapacağız. Nerede? Evim şurada. Heh. Gelin hele. Gelin. Siz burada bir durun gençler.
Bura bir de not da isimler.
Dur dur. Bunları ben büyüteceğim. Siz evime gelin hele bir dakika. Gelin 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 gelin. Sıkışmayın. Gelin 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 gelin.
İşte.
Gel gel gel, bak elimde bak ne var elimde. Bak elimde ne var bak. Dur şöyle crafting table'a bas. Şey nerede? Hiçbir şey yapma, neydi? Neydi onun ismi?
Hiç telefonda video çekmiş. Benim de canım sıkılıyor. Ona bakın.
O nasıl yapılıyordu? Şundan mı? Bunlar bırak. Bu değil, bu değil, bu değil, bu da değil. Ya neydi? Ama bunların için bir sürü lazım. O yavru dur. Benim şeyim yok mu? Baltam. Şurada bir tane balta vardı sanki. Gelin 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 gelin. Hadi gel gel. Kapı nerede? Kapı elimde. Tamam tamam. Dur. Şimdi tamam. Artık şey yapacağız. Nasıl yapılıyordu o? Çiftlik yasak çıkmıyor.
Emir. Ne ya? Emir Okan. Hadi oyna.
Ne nasıldıydı? Tahta.
Emir.
Blok.
Emir. Emir. Git lan. Gel. Gel oyna oğlum. Gel oyna gel. Emir.
Bunu artık bura bir yere yapacağız. Gelin gelin. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gelsene. İkiniz de gelin. Gelsene sen. Bakın elimde ne var. Ya bu ikisi olmaz. Bunun büyümesi lazım. O zaman siz durun. Akşam oldu mu? Akşam olmasına az kalmış. Gece işte. Hadi. Şu sihirli patatesi yiyeceğim, ne olacak? Doğurdu ama beni canım indiriyor. Yavru şurada değil mi? Yavru oldu. Ne yapabiliriz şimdi?
Kimin yavrusu oldu Yiğit?
Dur şunu açık. Şöyle biraz blok. Şunu da al. Kapat. Tamam. Şimdi bunları buraya çekmem lazım. Gelin. Gelin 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 gelin. Bu bak elimde ne var bak. Bu gel gel gel. Gel gel gel.
Besle gel.
Gelsene sen, illa size vuracağım mı? Gel şöyle gel gel gel. Bak elimde ne var bak.
Hele besle gel değil mi?
Yok gene gelmez. İlla iteceğim sizi. İlerle. İlerlesene lan. İtemiyorum. Ha ittim. Ya gelin şuraya, elimde bak ne var benim ya.
Onu sana yeter.
Gelin şuraya, gelin şuraya. Şimdi şu kum değil mi? Tamam bakın elime bakın bakın. Elimde bu var. Bakın elimde bu var bakın. Bak elimde ne var? Heh. Hadi 3, 2, 1. Allahu Ekber.
Yiğit yine çıkanlara.
Benim bir blok lan. Lan. İn aşağı.
Kaçıyor.
Ya! Bak elimde ne var baba. Gel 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 gel. Gel gel.
Sakın çıkmayın ha. Gene çıktı. Şöyle bir blokluk yer kalsın. Gel bura, gel bura. Gel, gel. Artık çıkamazsınız. Ben de çıkamayacağım. Baba baba girişe bak, girişe bak. Git lan. Siz orada hapishane gibi durun. Ben de bir yatayım. Hadi. Hadi daha uyanmadık mı? Uyandık, çık. Çık. Daha uyanmadık mı? Niye uyanmıyor? Uyansana. Emre uyanmıyor. Uyansana ya. Ha, dur. Çık. Çıkış yap. Hı. Sen nasıl oraya getirecek oluyor? Gel. Gel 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 gel. Bırak onu. Bana niye bakıyorsun ya? Ben gideyim de şuradaki koyunu alayım. Evet. Nasıl yapılır bilmiyorum işte onu. Harita nerede? Ben şöyle gitmiştim. Ben şu crafting'de alayım. Baltayla daha hızlı geliyor ama. Balta yapacak. Koş, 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 koş. Nerede? Burada bir yerde küçük bir su vardı. Şurası mı yoksa şurada küçücük bir su var. Oradadır herhalde. Küçücük bir su var.
Yandakiden?
Yok. Burası çukur. Kim orada la ba? Ha, şuradaki iskelet burada. Gel lan. Hop. Lan. Ölmüyor. Heh. Kemiği bir şey lazım. Kemik tozu yaparız. Patatesim. Patates patates patates. Patates olmamışım olsun, ben yiyek şundan. Çiğ de olsa yiyecek. Bir tane daha lazım. Hatta çürük ettik.
Koşamayacak ama boştur. Hele harita nerede benim? Harita koşun yerine. Tam önümde. Burası nasıl küçücük? Aha bir tane koyun buldum. Burası olmasın. Dur şeyim nerede benim? Burada var. İki tane var tamam. Üç tane. Dur üç tane var tamam. Sen de gel. Sen de gelin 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 gelin. Şu da gelsin. Gelin. Heh. Gelin dur. Nerede olduğuma bakacağım şimdi. Benim şöyle gitmem lazım. Tamam. Böyle olsa gelirler mi? Tamam. Sakın derse falan düşeyim demeyin. Ama vurdum yanlışlıkla. Bir şey olmaz değil mi? Gelmiyor ismi. Şuna vurdum ama. Ha geliyor tamam. Gelin. Dur 1, 3, 4 kişi getiriyorum. 4. Akşam oluyor.
Bunu nasıl indirdin? Ben bunu bulamadım.
Bu Google'dan indirdim ben bunu.
Hileli mi?
Hileli de var. Şimdi ben hileli moda geçebilirim. Ha geldim geldim gelin gelin geldik. Gelin geldik.
Git besletsene yerlerini.
Burada beslemeyeceğim işte. Gelin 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 gelin. Bu kapıdan geçebilir misiniz? İnşallah hepsi birden geçer. Gelin gelin gelin. Gelin. Ya üf. Benim baltam nerede? Aha şurada. İlla şu kapıyı bana kırdıracaksınız. Nereye gittiler lan? Evdeki şeyi bıraktım diye hepsi gitti. Gel buraya. Gel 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 gel. Gelsene sıra. Gel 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 gel. Gel. Gelin gelin. Gelin sırayla sırayla. Gel. Gelin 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 gelin. 3. Tamam dur şu kapıyı elime alayım. Kapıyı şöyle. 3, 2, 1. Şink. Tamam. Şimdi bunların da çıkmayacak. Bunların da çıkmaması lazım.
O zaman ne yapayım mi? Kapı diye bir şey yapak.
Şunu şöyle, şunu şöyle koysak gelirler herhalde. Yukarıyı da kırmak lazım. Kır, kır.
Şurayı da kır. Hop şöyle. Gelin. Gelin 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 gelin. Gelsenize ya, oradan zıplayamıyorsunuz. Ha, gelin. Hepiniz gelin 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 gelin. Gelsenize.
Çıkamıyorum.
İlla kıracık şurayı. Gelin. Gelsene. Öbürkü de gelsin. Sen de gel zıplayan. Gelin. <gasps> Yedirdin mi?
Ay.
Dur. Şuraya çıkacağım. Gelin.
Ama çok az Yiğit.
Şunu besle. Bir de başka besleyecek. Başka besleyecek yok mu? Koyunlara verek şu koyuna. Heh. Bir tane küçük o doğdu şimdi. Nerede o küçük? Aha bak küçük doğdu. Ve annesinin yanına gitmeye çalışıyor.
Dışarı çık.
Çüş! Lan! Gitsene. Dur, bende blok var mı?
Oh.
Dur, o blok zaten direkt bana gelecek. Nasıl ya? Sen nasıl oraya çıktın? Öldürür mü seni kılıçla?
Gel.
Öldüreyim mi? Emir. Emir.
Yat da sabah olsun.
Dur şuraya kapatayım bari. Bir daha çıkmasın.
Yeniden koyar.
Şuradakini öldürürüz mecbur. Değil mi Emir?
Bir gelmedi ya.
Hele içeride kaç tane var şimdi? Şöyle bir bakak.
Bir inek var.
Bir tane mi inek var?
Evet. Onlar.
Bir tane varmış. Ben niye buraya düştüm? Çekil yavru. Sakın çıkayım demeyin. Burası. Orada blok mu var? Yok. Ya çekil lan. Ya çekilsene sen. Crafting table'a nasıl dokunuyorum ben? Çekil lan. Ya. Vallahi vuracağım şimdi.
Git kırdım kırdım kırdım. Nasıl çıkıyorum? Git şuradan. Kıramamışım. Heh. O karın oldu. Heh. Kalın orada. Şunu öldürmek mi lazım ya?
Kaz.
Öldüreyim mi lan? Öldüreyim mi? Öldüreyim mi?
Ya öldür ha.
Dur şimdi. Dur.
Benden ya.
Evet gençler, videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirim asası yaptığım çekilişlerden, attığım videolar, yaptığım canlı yayınlardan hemen haberdar olursunuz. Ve bye bye. Bu arada gençler öbür bölüm sandık odası yapacağız. Şöyle eşyaları koyayım. Bir de kazma orada. Bir de ne? Benim baltam buradaymış ya. Bu ne, takmak taşı? Benim bir tane demirim yok mu? Yok. Evet gençler, videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirim asası yaptığım çekilişlerden, attığım videolardan, yaptığım canlılardan hemen abone olursunuz ve bay bay.